Herkese merhaba arkadaşlar, ben Taha. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile Lite oynayacağız arkadaşlar. Bu haritayı seçtik arkadaşlar. Oyuna girdikten sonra görüşmek üzere. Arkadaşlar çok özür dilerim. Like atarsanız çok mutlu olurum. Zil işaretine basarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Video başlayan, ay, oyun başlayana kadar geliyorum. Arkadaşlar oyuna başladığımız gibi başlattım arkadaşlar. Like atarsanız çok mutluyum. Zil işaretine basarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Siz de like atarsanız çok mutlu olurum. iki like ya da üç like, dört like gelir. İstediğiniz kadar like atın. Like patlaması gelmesi istiyorum. üç ya dört like gelsin ne olur arkadaşlar. Beni seviyorsanız ve beni izliyorsanız. Taha Oyunda her zaman kanalımın ismi oldu arkadaşlar. Sonra Taha Oyunda yapacağız arkadaşlar. Yani her zaman video çekmiyorum da. Bazı günlerde işim çıkıyor arkadaşlar. Çekemiyorum. Oyuna başladık arkadaşlar. Nereye atlayalım? Şuraya atlayalım mı? Yok, şuraya atlayalım. Exit atlayalım. Exit demek yani katil demek arkadaşlar. Arkadaşlar çok özür dilerim. Kayıt durdurmuş, benim haberim yoktu arkadaşlar. O yüzden başlatamadım arkadaşlar. Bundan çok özür dilerim. Yani M dört yüz on altı ve altı X ve bunu buldum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Atladığımda falan o zaman kayıttaydım sanıyordum. Kayıtı durdurmuş. Yanlışlıkla arkadaşlar. Onu, yani videoyu beğenmeyin falan demeyin. Beğenin arkadaşlar. Ben size bunun devamını getireyim. İsterseniz de şeyin de devamını getirebilirim arkadaşlar. Bunu dolduramadım bir vermesini ya. Heh. Arkadaşlar bunu alacağım. Bu da tekli oluyor. Ben bunu tekliye çevirirsem tamam. Arkadaşlar bu oldu. Şimdi arkadaşlar oldu. Böyle şuraya indim. Burada adam orta adamı buradan sıkarsınız arkadaşlar. Çok kolay. Yani biyu atladım. Çok özür dilerim arkadaşlar bunun olduğu için. Su, şundan iç, su içeceği iç. Hem arkadaşlar canınız fullse yine de bunları içebiliyorsunuz. Yani çok işe yarıyor. Adamlar falan sıktıktan sonra canınızı o yavaş yavaş o da dolduruyor. Bu size bilgi olsun arkadaşlar. P U B G Mobile'den de izleyebiliyordunuz. Biliyorsunuzdur arkadaşlar. Şuraya nasıl çıkacağız ha? Sonunda be. Çık sıra. İşe yarayan şey var ya.
Odanın ışığını söndür. Çöpü al sabah sabaha götür. Niye döktün oraya sabahla yememize rağmen?
Anne video çekiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, annem geldi.
Gidiyorum arkadaşlar. Bu yerden. Şu an hala annemin yanında arkadaşlar. Her yere baktım. Bakayım. Like seviyorsanız bu videoyu beğenin. Oo, buna da dürbün takmışız. Şunu al. Adam. Ben bunu altı x öldüreceğim. Ya kaçtı ya. Heh, geri geldi. Öldürdüm arkadaşlar. Şunun mermisini de doldurayım. Arkadaşlar çok kolaydı yani. Bakalım neyi varmış. Uf, bu varmış. Adama da yazık oldu. Ben su yani gözlüğü alacağım. Gözlüğü aldım. Bakalım nasıl olmuşum. Oo, güzel olmuş ha. Hadi gidelim. Araba buldum arkadaşlar. Adam araba getirdi ya. Adam getirmişti diyor. Şu an bunun mermisini doldururdum arkadaşlar. Şuraya bakıyorum. Adam var mı? Arkadaşlar adam görürsünüz yoruma yazın hemen de. Ben yorumlara bakayım. Yokmuş gibi. Alan geldi ya. Ben buradan gideceğim. Buranın hepsi üçün. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu köy birazcık su alanlardan gidelim, geliyorum. Hadi hadi.